Merhabalar. Bugün çok güzel tarifimiz var. Zeytinyağlı bakla fava. E, yılbaşı da geliyor. Yılbaşı sofralarımızı süsleyecek güzel bir meze. Evet, fava için malzemelerimiz iki su bardağı kuru baklamız var. Birini koydum, birini şimdi koyuyorum. Bu şekilde hazırlıyorum. Yarım limonumuz, bir tane kesme şeker, bir tatlı kaşığı tuz, yarım çay bardağı zeytinyağı, bir tane kuru soğan, bir de bolca dereotu. Favaya, baklaya dereotunu çok yakıştırdığım için yarım demetten fazla koyuyorum. Hadi hemen yapmaya başlayalım. Evet, baklalarımızı bir tencereye aldık. Üzerine üç parmak geçecek kadar sıcak su koyup hemen pişirmeye başlıyoruz. Evet, baklalarımızı koyduk, pişiyor. Şöyle arada bir köpüğünü alacağız yalnız. Bakla pişerken biz hemen diğer malzemeleri hazırlamaya başlayalım. Kuru soğanımızı iri iri doğruyoruz. Yani çok şekli önemli değil. Çünkü blenderdan geçecek. Birazcık zeytinyağında soğanımızı şöyle bir kavuruyoruz. Bu arada baklalarımız da pişiyor. Tuzumuzu ekliyoruz. Kesme şekerimizi ilave ediyoruz. Ve sıkmış olduğumuz yarım limon suyunu ekliyoruz. Kavurmuş olduğumuz soğanları da baklamıza karıştırıyoruz. Biraz da bu şekilde kaynayacak soğanla birlikte iyice lezzetleri birbirine geçecek. Baklamız pişti. Bunu şöyle bir doğrayıcıdan veya rondoya da koyabilirsiniz. Güzelce püre kıvamına getiriyoruz, eziyoruz. Biraz kıvamı şey gibi, sulu gibi gözükebilir ama bakla beklediğince suyunu çeker. Bunu bir servis tabağına koyduğumuz zaman, soğutup dolapta beklettiğimiz zaman tamamen güzel bir kıvam alacaktır. Püre kıvamına geldi. Pürüzsüz bir kıvama geldi baklamız. Şimdi ben bunu zeytinyağı kavururken soğanı koymuştum ama kalan zeytinyağını bu şekilde çiğden koyuyorum. Böyle çiğ zeytinyağı kokusu gelince çok da lezzetli oluyor. Birazcık üzerine de gezdirmek için ayıracağım bir miktar.
Kıvam olarak da gayet güzel. Bu daha da donacak daha sonra. Bekledikçe kıvam daha da alacak. İyice yediriyorum zeytinyağını. Biraz soğuduktan sonra dereotunu da içine karıştıracağım. Daha sonra da üzerini süsleyeceğim dereotu ve zeytinyağıyla. Biraz dereotu gezdiriyoruz. Ben içinde de dereotunu seviyorum. Ailecek seviyoruz biz dereotunu içinde. Üzerine şöyle biraz zeytinyağı yine gezdiriyorum ben. Bir yarım çay bardağı zeytinyağımız vardı. Biraz kavururken yaptık. Biraz oldu. Keyifli oluyor güzel zeytinyağı kokusu gelince. Dereotuyla süslüyoruz. Evet, favamız bir saat kadar buzdolabında dinlendi. Gördüğünüz gibi kıvamı çok güzel oldu. İstediğimiz kıvama geldi. Gayet güzel dilimleyip servis tabağına alıyoruz. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.